Bitlis TV ekranlarından herkese iyi akşamlar. Bugün 24 Ağustos günlerden pazartesi. Günün önemli gelişmelerini aktarmak üzere karşınızdayız. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ve Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum, selden etkilenen Dereli ilçe merkezinde incelemelerde bulundu.
Giresun'da Dereli, Doğankent ve Yağlıdere ilçeleri başta olmak üzere birçok bölgenin etkilendiği selde kayıp olan jandarma personeli ile vatandaşların bulunması için helikopter destekli arama çalışması devam ediyor. Giresun'da Dereli, Doğankent ve Yağlıdere ilçeleri başta olmak üzere birçok bölge selden etkilendi. Bakanların ve vekillerin bölgede inceleme yaptığını belirten Erdoğan, bakanlarımın bana söylediği biz bunu yaşamadık diyorlar. O kadar ağır bir felaket ifadelerini kullandı.
Bugün Giresun'umuzda, Dereli'de, Yağlıdere'de, bütün bu bölgelerde şiddetli sel felaketi neticesinde ilk aldığımız haberlerde 5 ölümümüz vardı. Yaralılarımızın sayısı 12 civarındaydı. Tabii aramalar devam ediyor. Kurtarılanlar 150'ye yakındı. Aynı şekilde Rize'de yine sel felaketi vardı. Benim ilçem de dahil olmak üzere bu sel felaketinde maalesef orada da yaralılar var. Değerli kardeşlerim, Allah ölenlerimize rahmet eylesin. Yaralılarımıza şifalar nasip etsin.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, sel ve heyelanlar nedeniyle büyük hasarın meydana geldiği Dereli ilçe merkezinde inceleme yaptıktan sonra açıklamalarda bulundu.
Öncelikle ben Giresun'daki vatandaşlarımıza, Dereli'deki, Doğankent'teki ve diğer ilçelerdeki bu hasardan etkilenen, bu yoğun yağmurdan etkilenen vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Başsağlığı dileklerimi iletiyorum. Ayrıca kendilerine de bir minnetlerimi ifade etmek istiyorum. Hakikaten gösterdikleri sabır, vakar bizim için ayrı bir ders oldu burada. Ve sabah itibariyle de aslında meselemizi buradaki vatandaşlarımızla hep birlikte değerlendirmeye çalıştık. Arama kurtarma ekiplerimiz geldi. Hemen hemen bölgenin bütün tarafından. Tüm belediyeler, il özel idareler, devlet su işleri, karayolları gibi birçok kurum ve kuruluşumuzdan iş makineleri geldi, kamyonlar geldi. Ve şu anda bu ilçelerin, biz Doğankent'e gittik. Biraz sonra bir ilçemize daha Gideceğiz. Yağlıdere'ye gideceğiz ve tüm ilçelerimizde çalışıyorlar.
Sel araçlarında yakalanan ve kayıp olan sivil vatandaşların bulunması için AFAD koordinasyonunda 4 bölgede arama çalışması başlatıldı.
Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk, uzaktan eğitime bir fikrim var toplantısına katıldı ve bazı değerlendirmelerde bulundu.
İşin başlangıcından beri yapmaya çalıştığımız ve sürekli olarak da yapmaya devam edeceğimiz bir sürecin geliştirilmesi, daha yüksek çıtalara kavuşturulması için bir aradayız. Elbette bu tür eğitim politikalarını geliştirmek, ilerletmek çok kolay bir süreç değil. Mart ayından bu yana bütün dünya ile birlikte eğitimdeki bu zor eşiğimizin daha da yükseldiğini görüyoruz. Ve bu eşiği bir şekilde aşmak ve yükseltmek için de tüm dünyanın öngörülemez bir süreci nasıl yönettiğini de izliyoruz. Bu süreç içerisinde sivil toplum kuruluşlarıyla, üniversitelerle, çeşitli kurumlarla, bilim insanlarıyla sürekli ama sürekli bir alışverişimiz var. Ve neyi nasıl yaptığımızı daimi olarak bir paylaşma imkanımız var. Türkiye'nin aslında bu sürece çözüm geliştirme hızı oldukça yüksekti. Tabii bu pratikte paydaşlarımızın çok ciddi bir katkısı oldu. Yani Milli Eğitim Bakanlığı'nın kendi imkanları elbette belli bir çerçeveye mahsus. Ancak paydaşların imkanları olmasaydı, destekleri olmasaydı bizim böyle yüksek bir çıtayı ortaya koymamız gerçekten çok kolay değildi. Sayın Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere Sağlık Bakanlığı, Ulaştırma Bakanlığı, Hazine Maliye Bakanlığı, TRT gibi birçok kurum ve kuruluşla da irtibatımız çok yüksek bir seviyede devam etti. Ülkemizde eğitim alanında örnek gösterilebilecek bir uzaktan eğitim yapısını hayata geçirmek hepimizin ana hedefi ve bu anlamda bütün kaynaklarımızı da harekete geçirmek istiyoruz. Sadece Milli Eğitim Bakanlığı'nın birikimini değil, Türkiye'nin birikimini harekete geçirmeye çalışıyoruz.
Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca sosyal medya hesabından Türkiye'nin son 24 saatlik koronavirüs tablosunu açıkladı ve bazı değerlendirmelerde bulundu.
Türkiye son 24 saatlik koronavirüs tablosu. Toplam test sayısı 6.327.466. Toplam hasta sayısı 258.249. Toplam vefat sayısı 6.121. Hastalarda zatürre oranı %7,5. Ağır hasta sayısı 783. Toplam iyileşen hasta sayısı 237.165. Son 24 saatlik test sayısı 80.302. Son 24 saatlik hasta sayısı 1217. Son 24 saatlik vefat sayısı 19. Son 24 saatlik iyileşen sayısı 795. Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca'nın sosyal medyada yaptığı açıklamada bugün 80 binden fazla yeni test yapıldı. 1217 yeni hasta tespit edildi. Ağır hasta sayımızda artış devam ediyor. Pnömoni oranı kontrol sınırında seyrediyor. Gücümüz tedbirlere uyumumuz kadar, sonunda yenilen virüs olacak dedi.
Bitlis'in Ahlat ile Muş'un Malazgirt ilçelerinde Malazgirt Zaferi'nin 949. yıl dönümü etkinlikleri törenle başladı.
Bitlis'in Ahlat ile Muş'un Malazgirt ilçelerinde Malazgirt Zaferi'nin 949. yıl dönümü etkinlikleri törenlerle başladı. Ahlat'ta 1071 Sultan Alparslan Ahlat Otağı'nın kurulduğu Çarho mevkisinde düzenlenen tören öncesi Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın akrobasi timi Türk Yıldızları, Zafer'in 949. yılına özel gösteri gerçekleştirdi. Vatandaşların ilgiyle izlediği gösterinin ardından başlayan törende Bitlis Valisi Oktay Çağatay, Fethin 949. yıl dönümünde bir kez daha Ahlat'ta olmanın gururunu yaşadıklarını ifade etti.
Sayın Cumhurbaşkanımızın ve devletimizin Ahlat'a olan ilgisini artık bütün dünya biliyor. Niye? Ahlat binlerce yıllık tarihimizin son 1000 yıllık dönemecinde işte şu topraklarda bize ev sahipliği yapmaya başladı. Onun nişanesi hemen yanı başımızda bulunabilen binlerce yıllık tarihimizin nişanesi dünyanın en büyük Türk ve İslam mezarlığı.
AK Parti Bitlis Milletvekili Vahit Kiler de hep birlikte Salı gününü beklediklerini kaydederek Sayın Cumhurbaşkanımız, dünya liderimiz Salı günü şehrimizde, Ahlat'ımızda olacak dedi.
Dünya liderimiz Salı günü inşallah şehrimizde, Ahlat'ımızda olacak. Sadece Cumhurbaşkanımızı ağırlamayacağız. MHP Genel Başkanı, bütün bakanlar, kabine bakanlarımız, genel başkan yardımcılarımız, kurumların genel müdürleri, velhasıl bütün Türkiye Salı günü burada olacak. Dünyanın gözü Salı günü Ahlat'ta olacak. Evet, bizim için büyük bir heyecan, büyük bir mutluluk. Geçmişten bu yana gelen inşallah bu güzelliği geleceğe yansıtacağız.
Ahlat Belediye Başkanı Abdülalim Mümtaz Çoban ise vatandaşların sağlığının önemli olduğunu, bu nedenle maske, sosyal mesafe ve hijyen kurallarına uyulmasını istedi.
Şimdi yeni bir fethin işaretini Ahlat'ta yaşıyoruz. O da Sayın Cumhurbaşkanımızın Anadolu'ya armağanı Cumhurbaşkanı Külliyesi'nin açılışı var.
Ey Anadolu, hayırlı olsun diyor. Sizleri kutluyorum. Sayın Cumhurbaşkanımıza şükranlarımı arz ediyorum.
Malazgirt halkında büyük heyecan uyandıran ve bugün başlayan 26 Ağustos Zafer Bayramı kutlamalarına 26 Ağustos'ta Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katılması bekleniyor.
Bitlis Belediyesi tarafından çalışmaları yapılan Altın Kalbur Mesire alanının açılışı yapıldı.
Bitlis Belediyesi tarafından çalışmaları yapılan Altın Kalbur Mesire alanının açılışı yapıldı. AK Parti Bitlis Milletvekili Vahit Kiler, Bitlis Valisi Oktay Çağatay, Bitlis Belediye Başkanı Nesrullah Tanglay, İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Nail İlbey ve İl Emniyet Müdürü Yaman Ağrılar ile birlikte Altın Kalbur Mesire alanının açılışı yapıldı. Vali Çağatay, Altın Kalbur Mesire alanı ile ilgili gazetecilere yaptığı açıklamasında şunları söyledi.
Belediye başkanlığı koltuğunu verdikten sonra hakikaten gururla seyrediyoruz. Allah razı olsun. Hizmetler arka arkaya geliyor. Altyapıyı tamamlamak üzere. Asfalt neredeyse ulaşmayan mahalle kalmadı gibi. Önümüzdeki dönemde de TOKİ'yi bitirecek inşallah bu haftalarda. En son güzellik de bu halkaya ekledi. Beraber geçen günler gezmiştik ama Sayın Vekilim teşvikle beraber güzel de bir güne denk geldi. Allah hayırlı etsin. Hizmetlerini daim etsin. Yani ama vekilim çok güzel bir laf söyledi. Dedi ki yapmak mümkün ama korumak daha önemli. Vatandaşımız korusun istiyoruz. Bitlis'te böyle yerlerin sayısında artacak inşallah başkanım ama en önemlisi korumak. Allah hayırlı uğurlu etsin. İnşallah güzel günlerde vatandaşlarımız sağlıkla burayı ziyaret etsin.
Bitlis Milletvekili Vahit Kiler tüm halkımıza hayırlı uğurlu olsun dedi ve şunları söyledi.
Burası hepimizin özlemiydi. Gelip burada oturup bu havuza girip burada serinleme, dinlenme herkesin hayaliydi. Ben milletvekili olduktan sonra hemen o dönemde bir aslında adım atmıştık. İl Özel İdaresi tarafından bir adım atıldı, duvarlar falan yapıldı. Ama ondan sonra ne yazık ki tabii sahip çıkılmadı. Çok öyle şey de yapılmadı. Bu şekilde değildi. Duvarlarla sahip çekildi. Değerli başkanımız başkan olduktan sonra böyle bir hayalimiz olduğunu söylemiştik ya buraya bir el atalım. Yani Bitlis'ten çıkan bütün Bitlislerin gelip aslında görmek istediği bir güzellik burası. Altın Kalbur herkesin dilindedir. Özellikle Bitlis merkez için söylüyorum. Yani herkesin, Bitlis'te yaşayan herkesin bu arzusunu yerine getirdi. Ben belediye başkanımıza teşekkür ediyorum. Ve buraya da tabii hep beraber sahip çıkmamız lazım.
Allah razı olsun.
Özellikle gençlerin sahip çıkması lazım. Çocuklarımızın sahip çıkması lazım ki burası artık bundan sonra sadece şeylerin değil, çoluk çocukların değil, ailelerin gelip oturacağı bir mesire alanı olsun. Gelip hep beraber serinleyeceğimiz, çay içeceğimiz, dinleneceğimiz, kafa dinleyeceğimiz bir yer olsun inşallah. Ama burası artık Bitlis'in malı oldu. Sadece belediyeden beklemeyelim. Hepimiz buraya sahip çıkalım inşallah.
Allah hayırlı mübarek etsin.
Bitlis Belediye Başkanı Nesrullah Tanglay şunları söyledi.
Evet, öncelikle Sayın Valime, Sayın Milletvekilime, İl Başkanıma, belediye başkanlarıma bizi yalnız bırakmadıkları için teşekkür ediyoruz misafirlerimize. Tabii Altın Kalbur dediğimiz Bitlis'in hayaliydi ve biz buraya geldiğimiz zaman bu görevi devraldıktan sonra burası bir çöplük alanıydı. Biz buradan sadece şu gördüğünüz alandan 200'ün üzerinde, 200 kamyon üzerinde harfiyat aldık. Yani burası bir çöplük alanı olmuştu. Allah'a hamdolsun şu an güzel bir hizmet oldu. Bir mesire alanı oldu Bitlisler için. Ya biz bu mesire alanına özellikle aileleri davet ediyoruz. Yani zamanlarını burada geçirsinler. Çaylarını, bizim tabirimizle dolmalarını buraya getirip burada yemeklerini yesinler. Buraya sahip çıksınlar inşallah. Onların sahip çıkmasıyla beraber Altın Kalbur hak ettiği o güzelliğini koruyacaktır diyorum. Ben tekrardan milletimize hayırlı olsun diyorum. Memleketimize hayırlı olsun ve tüm misafirlerimize bizi yalnız bırakmadıkları için teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Muş'ta bir binanın teras katında çıkan yangında 15 yaşındaki ikiz kardeşler hayatını kaybetti.
Muş'ta bir binanın teras katında çıkan yangında 15 yaşındaki ikiz kardeşler hayatını kaybetti. Evde bulunan bir kişi ağır yaralandı. Sunay Mahallesi'ndeki 6 katlı binanın teras katında gece saatlerinde henüz belirlenemeyen nedenle yangın çıktı.
Vallahi abi biz de bilmiyoruz.
Mahalle sakinlerinin haber vermesi üzerine olay yerine giden itfaiye ve polis ekipleri evin kapısını kırarak yangına müdahale etti.
Başka bir şey kalmamış abi.
Kısa sürede kontrol altına alınan yangın sırasında evde bulunan ikiz kardeşler Rabia ve Medine Şavluk hayatını kaybetti. Belinay İmenç ağır yaralandı. Ekipler tarafından evden çıkarılan İmenç, Muş Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. İkiz kardeşlerin cenazeleri ise morga götürüldü.
AK Parti Bitlis Merkez İl Başkanlığı 7. Genel Olağan Seçimleri yapıldı.
AK Parti Bitlis Merkez İlçe Başkanlığı 7. Genel Olağan Seçimleri yapıldı.
AK Parti Siirt Milletvekili Osman Ören koordinasyonunda yapılan seçime tek aday olarak giren Ahmet Şems Nasır yeniden ilçe başkanlığına seçildi. AK Parti Bitlis Milletvekili Vahit Killer'in de katıldığı program koronavirüs önlemleri kapsamında yapıldı. AK Parti Bitlis Milletvekili Vahit Killer, Bitlis Belediye Başkanı Nesrullah Tanglay, AK Parti Bitlis İl Başkanı Engin Güncoğlu ve yeniden ilçe başkanlığına seçilen Ahmet Şems Nasır bazı açıklamalarda bulundular.
İçimiz biraz buruk. Yani biraz hüzünlü demesek doğru olmaz. Çünkü 19 yıldır alıştığımız bir düzen, bir kongre düzeni var. Bayram havasında, düğün havasında geçirdiğimiz kongreler var. Bugün görünce böyle buruk bir kongre, açıkçası içimiz biraz sızlıyor, burukluyor. Bugün Ahmet'in aslında düğünü, yani siyaseten düğünü, yanlış anlaşılmasın. Buruk olsa da yine düğünümüz, bunu inşallah bayram havasında geçirmeye çalışıyoruz. Buna rağmen uzaktan yakından gelen ben herkese hakikaten ayaklarınıza sağlık, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Böylesi günde bizleri, partimizi, ilçenizi, başkanımızı yalnız bırakmadınız, güç verdiniz. Allah eksikliğinizi vermesin. Tabii az değil, 19 yıldır kongre yapıyoruz. Aslında 5 ay önce, Mart ayında, biraz evvel Engin Başkanımızla konuşuyorum. Bu kongreyi aslında biz Mart ayında yapacaktık. Keşke yapsaydık o tarihte. Keşke o tarihte başlamışken gelmiştik çünkü. Her hazırlığı yapmıştık ama ne yazık ki o anda iptal ettik. Yani nasıl olsa bu virüs virüstür. Alıştığımız bir sistem var. Bir iki ayda biter bu. Ama ne yazık ki tabii dünyanın başına bela olan bir ne yazık ki virüs var. Rabbim inşallah tez zamanda bütün insanlığın üzerinde bu virüsü def etsin. Gençlik kollarımızla, bütün teşkilatımızla her seçimde bir yumruk olarak çalıştık ve elhamdülillah Rabbim de bu çalışmanın karşılığını her seçimde verdi, bizleri mahcup etmedi. Bizi liderimize mahcup etmedi elhamdülillah. Seçildikten sonra hizmetlerimizle de elhamdülillah önümüzü açtı, şehrimize mahcup olmadık. Teşkilat olarak yaptık, sizden aldığımız güçlerle yaptık.
Tabii bu pandemi sürecinde kongrelerimiz biraz böyle heyecansız geçiyor. O beklediğimiz kongrelerin heyecanı yok. Ama tabii sağlık önemli. İnşallah bu pandemiden de bir an evvel kurtuluruz. İnşallah memleket, ülke, dünya huzura kavuşur diyoruz. Tabii kongreler bir yenilenme, tazelenme dönemidir.
Bu merkez ilçe kongremizde inşallah bir yenilenme, tazelenme olacak. Seçilecek olan ekip inşallah Bitlis'te 2023 seçimlerine bizi götürecek. Ve 2023 seçimlerine giderken de bunu bilmeliyiz ki hiçbir seçim 2023 seçimi gibi olmayacak. Zor bir seçim olacak. Onun için yeni gelen ekibin gerçek manasıyla hiç durmadan, yorulmadan, uyumadan çalışması gerekiyor.
Kongrelerimiz hep AK Parti kongreleri heyecanlı, bayram şenel havasında geçiyordu. Doğrusu içeri geçerken hüzünlenerek girdim. Biz kongrelerimizi yaparken içeri girmekte zorlanıyorduk. Hem teşkilatlarımız hem halkımız yani ciddi bir teveccüh, ciddi bir şeyle bizi karşılıyordu. Biz içeri girerken maalesef bu heyecanı hissedemedik. Tabii takdir ederseniz ülkemizde ve bütün dünyada uzun süredir hükmeden bir koronavirüs belasına tutulmuşuz. Rabbim bir an önce o belayı üzerimize def etsin inşallah.
Bugün tekrardan inşallah merkez ilçe olarak yenilenerek ilimize, merkez ilçemize hizmet etmeye devam edeceğiz. Yeni kadromuzla, yenilenen kadromuzla yine inşallah ilçemizin, ilimizin hizmetinde olacağız. Bütün seçmenlerimize inşallah yine ulaşmaya çalışacağız. Tabii bunu yaparken genel merkezimizin, il başkanımızın talimatları doğrultusunda çalışmalarımızı inşallah tekrardan sürdüreceğiz. Konuşmalarımızı da kısa tutmamız gerekiyor. Özellikle ben hepinizi en kalbi duygularımla tekrardan selamlıyorum. Hepinize en derin saygılarımı sunuyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Bitlis'in Ahlat ilçesinde Malazgirt Zaferi'nin yıl dönümü kutlamalarına katılan atlı birlikler etkinliklere renk kattı.
Bitlis'in Ahlat ilçesinde Malazgirt Zaferi yıl dönümü kutlamalarına katılan atlı birlikler etkinliklere renk kattı. Nevşehir Jandarma At ve Köpek Eğitim Merkezi Komutanlığı'ndan gelen 8 at ve 8 binici etkinliğe katılan vatandaşlardan yoğun ilgi gördü. Jandarma Atlı Birlikleri tarihten gelen kültürel mirası yaşatmanın yanı sıra etkinliklerin düzenlendiği alanda emniyet ve asayişi sağlamak için önleyici kolluk devriyesi görevini yerine getiriyor. Atlı birlikler, Türklerin Anadolu'ya giriş kapısı ve Anadolu'nun tapusu olarak nitelendirilen Ahlat'ta 1071 Sultan Alparslan Ahlat Otağı'nın kurulduğu Çarho mevkisinde devriye görevi yaparak alanın güvenliğini sağlıyor.
Sosyal mesafe kuralına uymaları için vatandaşlara uyarıda bulunan atlı birlikler isteyen vatandaşlarla fotoğraf çektiriyor. Etkinlik için Gaziantep'in Nizip ilçesinden gelen Fahrettin Diken, "Jandarma gururumuz, muhteşem bir görüntü, atlı birliklerin gösterisi muhteşem ve çok güzel. Jandarma atlı birlikleri buradaki etkinliklere renk kattı" dedi.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin atlı birliklerinin de şenliklere çok güzel farkındalık yarattıklarına şahit olduk. Türk Silahlı Kuvvetleri atlı birliklerine sonsuz şükranlarımı sunuyorum.
Doğu Anadolu bölgesinde günlerdir etkisini sürdüren yağmur yurdun en yüksek noktası olan Ağrı Dağı'nın zirvesinde kara dönüştü.
Doğu Anadolu bölgesinde günlerdir etkisini sürdüren yağmur, yurdun en yüksek noktası olan Ağrı Dağı'nın zirvesinde kara dönüştü. Kar nedeniyle sahip olduğu 5137 metre yüksekliğiyle Türkiye'nin çatısı olarak anılan Ağrı Dağı'nın zirvesinden yaklaşık 4000 metresine kadar olan bölümü beyaza büründü. Bölgede kışın habercisi olarak tanımlanan Ağrı Dağı'nın zirvesine kar yağmasıyla güzel görüntüler oluştu. Iğdır Fotoğraf Gezi Kültür ve Doğa Kulübü Başkanı Muhammed Akkuş, Ağrı Dağı'nın zirvesine kar yağmasıyla kış hazırlıklarına başlanıldığını söyledi.
Ağrı Dağı'na kar yağdığı zaman kışın habercisi olarak biz algılıyoruz. Diyoruz ki artık bize kışa doğru ilk adımın atıldığının işareti olarak bakıyoruz. Ağrı Dağı gördüğünüz gibi tekrar bu gece kar yağdı. Bize artık kışa hazırlık yapın, kış geliyor mesajını verdi bize. İlk zirve olarak buraya kar düşer. Türkiye'nin çatısına kar düşer. Burada da ilk mesajı buradan verir. Aynı zamanda burası güneşin doğduğu ilk yer Türkiye'nin. Hem Türkiye'nin çatısı, hem güneşin ilk doğduğu yer, hem Türkiye'nin en doğusundayız biz. Dolayısıyla buradaki Ağrı Dağı'nın konumu çok önemli.
Türkiye'nin en doğusunda bulunan Iğdır birçok tarım ürününde olduğu gibi silajlık mısırda da söz sahibi oldu.
Türkiye'nin en doğusunda bulunan Iğdır, birçok tarım ürününde olduğu gibi silajlık mısırda da söz sahibi oldu. İklimi ve coğrafi şartlarıyla doğunun Çukurova'sı olarak nitelendirilen kentte silajlık mısırın hasadı başladı. Kentteki yaklaşık 50 bin dekar arazide gerçekleştirilen üretimden elde edilen mahsulün bir kısmı Iğdır'da hayvancılıkta kullanılırken kalanı Türkiye'nin dört bir yanına gönderiliyor. Verimli arazilerinde yetiştirilen domates, kayısı, karpuz, şeftali ve diğer bakliyat ürünleriyle Doğu Anadolu'nun ihtiyaçlarını karşılayan Iğdır, silajlık mısır konusunda da adından söz ettiriyor. Iğdır Tarım ve Orman Müdürü Özkan Yolcu, muhabirlere Iğdır'ın tarım konusunda her geçen yıl daha da geliştiğini söyledi.
İlimizde ilkbahar döneminden beri Nisan-Mayıs ayından bugüne kadar değişik ürünlerde hasatlarımız devam ediyor. Bundan sonra yıl sonuna kadar da devam edecek. Yakın zamanda sılajık mısır hasadımız başladı. İlimiz hem hayvan varlığı bakımından hem de yem bitkileri üretim alanı bakımından önemli bir noktada. Bu açıdan sılajık mısır üzerinde konuşursak eğer yaklaşık 50 bin dekarlık bir alanda sılajık mısır üretimimiz var. Ve tahminen 250 bin tonun üzerinde de hasıla bekliyoruz. Tabii hem Iğdır'daki hayvancılığın gelişmesi adına hem de burada ihtiyaç fazlası olan yemlerin, sılajın başka illere göndermesi şeklinde bu değerlendiriliyor. İlimiz ekonomisine de büyük bir katkı sağlıyor. Biz bunu biraz daha artırarak artırmak adına hem yerelde değişik projelerle çiftçilerimizi destekliyoruz. Sertifikalı tohum desteğinde bulunuyoruz. Onun dışında bakanlığımızın yem bitkileri üretimine ayrıca destekleri oluyor. Bu konuda da çiftçilerimiz memnuniyetlerini dile getiriyorlar. Son yıllarda alan giderek artıyor. Üretim alanı giderek artıyor. Buna dayalı olarak da paketleme tesisleri kurulmaya başladı. Biz onları da destekliyoruz. Paketleme tesisleriyle burada üretilen ürünler paketlenerek, vakumlanarak ülkemizin değişik illerine gönderiliyor. Iğdır, Yonca'da olduğu gibi Sılajık Mısır'da da söz sahibi diyebiliriz.
Ağrı'da tırda yapılan aramada uyuşturucu ele geçirildiği bildirildi. İran uyruklu sürücü gözaltına alındı.
Ağrı'da tırda yapılan aramada 19 kilo 532 gram metamfetamin ele geçirildiği belirtildi.
Valilikten yapılan yazılı açıklamada İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şubesi ekiplerinin kent merkezindeki uygulama noktasında İran plakalı tırı durdurarak arama gerçekleştirdiği belirtildi.
Evet, çantayı açtığımız poşetin içinde renk görünüm itibariyle metamfetamin maddesi.
Tırdaki aramada 20 pakette 19 kilo 532 gram metamfetamin ele geçirildiği kaydedilen açıklamada İran uyruklu sürücünün gözaltına alındığı ifade edildi.
Bu haberle bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatte Bitlis TV ekranlarında görüşmek üzere. İyi akşamlar.